Merhaba arkadaşlar, OyunluYorum serisine tekrar hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Samurai Jack Battle Through Time. Bu oyun bildiğiniz gibi Samurai Jack çizgi filminin oyunu. Samurai Jack zamanında Cartoon Network'te yayınlanmıştı. Sonra 5. sezonu da Adult Swim'de yayınlanmıştı. Adult Swim'de Cartoon Network'le aynı şeyin, şirketin sahibi. Warner Media'nın ikisi de. Adult Swim bildiğiniz gibi daha çok yetişkin içerikler yapıyor. Rick and Morty, Close Enough gibi. Her neyse, başlayalım. Samurai olarak oynayacağım. Bakalım oyun nasılmış. Tadımlayalım. Birisi boğazlıyor şu anda. Aşi. Aşiret ağası Aşi. Bizim 5. sezondaki sevgilimiz. Aku'nun yarattığı bir kız.
Is he dead?
Öldü mü?
No, and he never will be.
Hayır, bu asla olmayacak.
How dare you talk back to your father?
Babana nasıl konuştuğuna dikkat et.
No, you're not my father.
Hayır, sen benim babam değilsin.
Yes, I am.
No, you're not.
Evet öyleyim. Hayır, öyle değilsin. Oh. Oh. Size dublajlı Samurai Jack oyunu.
What?
Ne?
Ashi, you have Aku's powers.
Aşi, sen Aku'nun güçlerine sahipsin.
I do!
Evet öyle. Gulu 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 gulu. Hadi biz kaçar. Mal gibi kaldın sen de orada. Hayır, olamaz. Aa, oyun içi grafikler hoşuma gitti. Jack'in tasarımı güzel. Ashi'nin tasarımı daha da güzel. Biraz Jack sarı olmuş ama. Neyse. Renk ırkçı <laughs> şey yapmayacağım. Renk ırkçılığı yapmayacağım. Aa, Aku bize ayırı verdi. Sevenleri ayırdın seni pis Aku. Jack geçmişe gitti.
This place, Aku's mines.
Bu mekan Aku'nun madenleri.
I'm back in the past, but not where I should be.
Geçmişe gittim. Fakat nerede olduğumu bilmiyorum.
Ashi.
Aşi?
Ashi!
Aşi! Yardım edin. Yardım edin.
I say,
Yardım edin dedim.
Rothschild.
Rothschild? But I save seni, fakat seni geçmişte kurtarmıştım.
But I saved you in the future. Aku.
Pardon, gelecekte kurtarmıştım.
I must put an end to this madness.
Tamam, bu kötülüğe son vermeliyim. O oyunun grafikleri çok hoş. Burada bir uzay gemisi yapmışlar. Tek. TQ. TQ attım. Rothschild nerede ya? Biraz önce vardı ya. Köpek dostumuz, şapkalı köpek. Şunları kestim. Tamam. Hop, ikiye böldüm seni. Seni de ikiye böldüm. Seni de ikiye böldüm. Kaçaman. Kaçamazsın benden. Tamam. Buranın işi bitti. Zıplayamadım karşıya. O kötü oldu. Şunları da keselim. Oyun daha çok Dark Souls tarzı. Alttaki cam barından da görebileceğiniz gibi. Dark Souls göze alınarak yapılmış bir oyun. Tamam, anladık anladık. Allah. TQ. Tek attım, tek. Tek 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 tek. Sana da tek atamadım ama neyse. Sana ağır saldırıda bulunsam tek atabileceğime inanıyorum. Ama 3 attım. Her neyse. Devam. Biraz gücüm zayıfladı mı ne? Ben bunları artık tek atamıyorum. Tamam. Şunları toplamaya devam.
Şunları da topla. Anladım. Bakalım kutulardan ne çıkacak. Upgrade abilities. Tamam, bunları toplayıp güçlendirebiliyoruz güçlerimizi. Mesela şunu kastıracağım. Artık kılıcım parlayabiliyor. Aynen lock.
Don't be so sure.
Allah. Kes şu hamam böceğini de. Tamamdır. Güzel. Şimdi şuradan gidelim. Buna basarak böyle odaklanabiliyormuşuz. Ha, görevi öğretiyor bize. Oradan gitmemiz gerektiğini anlatıyor. Şimdi o özel gücümüzü kullanacağız. Şu böcekleri kesmek için böcek ordusunu. Artı 9 metindeki dolunay. Kesin, kesilin. Allah, daha bir sürü varmış. Dolunay power yetmedi hepsine. Dolunay power. Dolunay power. Dolunay power. Aa, tek atabiliyor bunlar. Bunlar fazla zor değilmiş. İşte Samurai Jack'in gücü. Madalyonumu da ver. Tamamdır. Ha, benim gücüm artmış o yüzden. Alttaki ateş kırmızı olunca daha güçlü oluyoruz herhalde. He. Rothschild. Jack, thank you. Yardım ettiğin için teşekkürler. Hey Rothschild, neler oluyor? İyi, iyi. Ariel, ne olduğunu pek bilmiyorum. I must go back and find Ashley. Geri gidip Ashley'i bulmalıyım. Did you see, etrafta herhangi bir portal gördün mü?
Görmedim. Oh, but I did see the Scotchman. Scotchman'ı şeyde gördüm, bataklıkta. Scotchman burada mı? Perhaps he knows. Belki o bir şeyler biliyordur. And do watch out, old boy. Bana sıcak su verdi. Sıcak su oyunda bir şey yapmak için, can tamamlamak için kullanılıyormuş. Güzel. Şimdi bataklığa atlayacağız. Şunları toplayalım şimdiden. Ah, şimdi. Bataklık canavar. Ah, bunlar ne? Robot timsahlar. Tamam, keseriz. Keseriz, keseriz, keseriz. Kesilir. Tamam, kolaydı. Bu ev niye durduk yere patladı şimdi? Ha. Aa, silah çıktı, mertlik bozuldu ama öyle olmaz. Hayır, hayır, hayır. Silah çıktı, mertlik bozuldu. Silah çıktı, mertlik bozuldu. Silah çıktı, mertlik bozuldu. Heh, tamam. Şimdi şunları toplayıp ikinci bölgeye gidelim. Geçelim. Buralar var. Kes. Bunları tek atamıyorum artık ya. Heh, tamam. Daha silah çıkmasın. Mertlik bozulmasın. Adamı öyle bittim ki hemen öldü. Kılıç bile değdirmeden öldürdüm adamı yani. Tekme atarak. Öyle güzel bir oyundur. Samurai Jack Battle of Throw bir şey bir şey. Oyun adını unuttum lan. Battle Through Time mıydı? Oğlum önümde timsah yok muydu benim? Neyse. Bakalım sandıktan ne çıkacak. Kaiken. A single edged, tek kenarlı, throwable, fırlatılabilir bıçak. Tamam. Artı ile fırlatabiliyormuşum. Fırlattım valla. Tamam. İyi oldu. Güzel oldu. Devam edelim. Burada bayağı bir timsah çıkacak sanırım.
Kesilin lan. Allah, çok canım gidiyor. Neyse, ben can harcamayayım. Bu arada canımız azaldıkça üstümüzdeki kıyafet eksiliyor. Parça parça azalıyor. Yırtılıyor daha doğrusu. O da güzel bir detay olmuş. Detaylarla Anadolu falan. Detaylarla Samurai Jack Battle Through Time. Through Time. Through. Oyun güzel bir şey olmuş yalnız. Sünger Bob'un şey oyunu var ya. Battle from Bikini Bottom oyunu ha. O tarz bir şey olmuş. Film oyunlarının. O tarzda ne diyor? Platformer mı oluyor? Ne oluyor onlar? Bu platform sayılmaz pek ama. Yani dediğim gibi oyun daha çok Dark Souls temalı bir çizgi film oyunu. Lan kim vuruyor? Hah şöyle. Tamam. Şunları toplamadan bir yere gitmeyelim. Paracıklar önemli. Paracıklar, paracıklar, toplansın hep paracıklar. Hoppi. Güzel, güzel. Nice. Nice. Nice, nice. Oldukça güzel. Tamam. Önce şuraya bakalım. Burada ne var? Oo, adamım. Adamım orada müzik dinliyor. Adamım, ben şunları toplayayım geliyorum hemen. Seninle konuşacağız. Seninle konuşacaklarımız var. Man. Şunları şu sandığı açayım. Hemen geliyorum. Hemen geliyorum. 2500 tane altın. Alışverişlerde kullanılmak üzere. The Samurai. Burada ne yapıyorsun? Yo, Samurai Jack in the house. We have coming a long way from the bar, baby. Tamam. Your former foe is now the friend that you need. Step into my shop. Dükkanıma bak diyor. Bakalım dükkanda ne varmış. Bir tane sıcak su alabilirim. Alayım bir tane sıcak suyu.
Şu kayıkenlerden biraz daha alacağım. 10 tane falan. Biraz şuriken alacağım. Ninja yıldızı. Potion of Power. Neyse, bu kadar yeterli şimdi. Hop, şöyle gidelim. Burasında sanki burada bir boss fight olacak. Sanki burada bir boss fight yaşanacak. Ulan bir Jake'e bak ya, ne kadar havalı bir samuray ya. Keşke tüm samuraylar böyle olsa falan. Aha.
Old friend? What are you doing here?
Eski arkadaşım, burada ne yapıyorsun?
Waiting to tear you limb from limb, that's what I'm doing, you gilhoot ninny.
Ne? Aha, akku kolyesi var adamda.
Wait, my friend.
Bekle arkadaşım.
Nah, I'm done waiting, you wee laddie.
Lan seni pis akucu. Lan nereden ateş ediyorsun? Sapık. Onu bunu bilmem. Akucuyum arkadaşım diyorsun, ne diyorsun? Of. Artı 9 Metin 2 Dolunay ulan.
Don't be so.
Artı 9 Metin 2 Dolunay. Artı 9 Metin 2 Dolunay. Ya vurma bana, ben vuracağım. Ben samurayım, sen şişkonun tekisin. Lan nereden ateş ediyorsun? Ha, ayağından ateş ediyorsun. Ben de. Farklı yerlerden anladım sanki. <laughs> Lan. Canın oranımız hemen hemen aynı. Bakalım kim kazanacak. Sanırım sen kazanacaksın ama. Şu an oranımız aynı devam ediyor ama. Kaç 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 kaç. Heh, tamam. Aa, sinirlendi. Ateş mi taş çıkıyor. Ya da ben sinirlendim, bilmiyorum. Allah. Ulan. Sana bomba falan attırır mıyım ben hiç? Çabuk. İlk boss'umuzu yenmek zorundayız.
Allah iyi vurdu. Ah, mor mor ışık çıkıyor lan. Sinirlendi adam iyice. Ateş ediyor. Hadi alacağız. Turuncu kafayı alacağız. Hadi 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 hadi. Oho, canımız iyice azaldığı için ne hale düştük. Saçımız sakalımız uzadı. Pardon, saçımızın şeyi açılmış. Bandı. Neyse, adamı bir şekilde yendim. En azından kolyesini düşürdüm diyelim. Yenemesek bile. Kendimiz de berbat haldeyiz şu anda. Pis akı kolyesi. Onu hemen bıçaklamalıyım. Pardon, kılıçlamalıyım. Evet. Evet. Ah. Ah, neler oluyor?
Oh, what happened? Laddie?
Lady?
Wee laddie!
Lady.
What in Sam Hoot Willie are you doing here? You're a sight for these great big sore eyes, huh? Ah, come here, you.
Hı hı.
It is good to see you too, my friend.
İyi iyi. Seni gördüğüme sevindim arkadaşım.
But I am not sure what you are doing here.
Ne yaptığını emin misin burada?
This cannot be the past.
Şu an geçmişte değil miyim?
Something does not feel right.
Bir şeyler doğru hissettirmiyor. Çünkü akı kolyesi var. Aslında geçmişte olduğumuzu sanıyoruz ama aslında bir simülasyon teorisindeyiz. Pardon, simülasyon evrenindeyiz. Falan değil mi? Yani böyle şeyler olduğuna göre büyük ihtimalle simülasyondayız. New CG Set Jock. Tam 1 milyon 111.482 puanı yapmışız. Hiç item kullanmadık. Evet, oradan 100.000 puanı kapmışım. Times continuous. Tamam, oradan da çarpı 1.2 almışım. Tamam. En iyi şey aldık. SC. Samurai Jack olduk yani. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar da. Oyunu beğendim oldukça. Güzel bir Souls tarzı yakalamaya çalışmışlar. Biraz basit olsa da. Oyunu oldukça beğendim. 61 TL satıyor sanırım Steam'de. Siz de oradan alabilirsiniz beğendiyseniz. Oyun daha ne kadar sürüyor? Kaç saat bir oyun bilmiyorum. Ama şu anlık oynanışı güzel. Neyse, bir TadımlıYorum videosunun da sonuna geldik. Samurai Jack Battle Through Time'ı tanıttık. Oynadık. İlk izlenim yaptık. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Oyunla kalın. Merhaba gençler. OyunluYorum kanalına abone olmayı unutmayın.